Çok iyi.
O ne lan, bir kedi gelmiş.
Çok iyi.
Ata kediyi boğazlıyor dostum.
Büyük ihtimalle.
Emir'e yemek hazırlayacak.
Kediyle vs atıyorum. Emir senin için tokat pardon şey yumuşatıyorum hayvanı.
Ata yiyorlar herhalde.
Kedi beni yiyordur. Emir bu kediyi çok seveceksin. Yumuşatıyorum. Terbiye ediyorum eti.
Emir kedi yer amına.
Bu arada ben mouse 4 ile kullanmıyorum. Mouse 4'e attı benim özelliğimi amına koyayım.
Mouse 4 kim oğlum?
Mouse 4'le mi kullanıyorum ben?
Biz siz onlar.
Ben ve
C4 hangi tuşla atıyorsunuz?
Kim? Kim? Emir kim?
C.
Sen ve kim? Sen ve kim Emir?
Faydalı.
Emir? Ha tamam. Ben bir şey diyeceğim zannettim de.
Biliyor musun peki?
Hayır, ilk spam kill'i counter'layan kazanır.
Bunlar da kız spam kill
Tam ilk kill'i alan kazanır şu anda.
Hayır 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 hayır.
Tamam. Hatta dur gözümde
Ata da sıksana.
Tamam.
Çok ciddi, çok ciddi.
Ata bana sık hatta. F6 basacağım. Bana sık kazan amına koyayım. Bu ibnelere kazanmasın.
Tamamdır.
Friendly Fire sayılmaz ki abi.
Baki.
Adam dedik.
Sayılır ki.
Zaten ata adam değil ki.
Sayılır. Ben işte ata bana sıkacak zaten.
İlk adam vuran dedik amına koyayım.
Tamam.
Tamam beni vuracak.
Sen de adam değilsin ki yarram. Bizim takımda adam yok yarram.
Ha yersen.
Aki. Aki sıkıntı yok.
Yersen.
Ben Atay'ı vuracağım direkt. Ben kazanacağım.
Adam değil ata
Hayır ben Emir'i vuracağım.
Ata sıkıntı yok.
sayılmaz.
Ben Tufan'ı vuracağım direkt. Ben kazanacağım.
Emir sıkıntı yok. Ben kendimi vuracağım.
Aa, o zaman kazanamazsın dostum. Suicide'e girer.
Ne yapayım, vurayım Emir seni.
Vur vur beni.
Ama Tufan gelecek, beni vuracakmış.
Adam kazandı beyler.
<laughs> Adamlar kazandı.
<laughs>
<laughs>
Ben agalarla gideceğim ya.
Diffuser'ın orada adam var Emir, git vur. Emir orası dışarı çıkıyor.
Emir nereye bakıyorsun Emir ya? Emir ya.
Amına koyayım ben anlamadım ya map'i.
<laughs> Bahadır koşarım kendi bomba.
Tufan
Ata sanki kanka.
<laughs>
Ananın ama ananın amı. Ananın ama ananın amı.
Abi o amına kodumun I need more bullets ya.
Bahadır bunlar trollüyor.
I need more bullets. Kapıya bakıyor amına koyayım.
Evet, herkes bir vurursa kazanıyoruz. Kim yapamış? Emir'in arkadaşları klasik amına koyayım.
Emir'in arkadaşları işte amına koyayım
<laughs> Şaşırtmadı.
Ben bir vurdum abi.
ne bekliyor.
Bak, diğerleri vursun bana ne Allah
Ben
Emir'in arkadaş olarak
Allah.
de bir vurdum ya.
yapamamışsın yine de. İki vurman lazım şimdi.
Gel gel gel. Aa!
Yargıla. Smoke atsana yarram.
Burada iki kişi. Aa, bir tane attı, bir tane attı.
Atanın, yemin ederim atanın.
Bak bak, suçu da bende buluyor gene bak.
Bahadır git şu ateşi sıksana. Ateş, şu ateşi sık lütfen ya.
Jackal fake corona.
Ya ne yapıyorsun? Şu ateşi Bahadır, ateş harbi sık anasını ya.
Oh my god.
Ya bu eşek harbi hak ediyor ya.
Ping'e prefire at.
Abi C4'e kendim
Ya bu aptal ya bu ata hiçbir şey ciddi anlamda yaramıyor ya.
girdim öldüm, vurmasın abi.
Aptal bir çocuk ya.
Gir şimdi gir şimdi gir.
Gir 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 gir.
Yemin ederim en ciddi oyun oynuyorum lan ya.
Şarkı bitti ya.
Adam gelmiyordur abi.
Dur oğlum altta Frost kapı var aşağıda Bahadır haberin olsun.
Neyse şimdi gir. Gir gir.
Drone at, drone at.
Yürü şimdi yürü yürü.
Drone at, arkasından gir. Gir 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 gir.
Drone'u inşallah
Salak geri zekalıdır aynı o. Öyle mi girilir amına koyayım? Kimse yok, kimse yok. Ben bakıyorum drone'a. Fark et.
Sağda. Frost'u unutma, Frost'u unutma.
Sağ sağ sağ. Frost varmış.
Açacağınız şarkılarım var ya.
Frost'u unutma.
<laughs> Adam.
5 gündür bakıyor orospu çocuğu. İlk işte bayıldı amına koyayım ya.
Abi açmışlar gibidir bir kamyon şeyi arkada.
Ata sen Bahadır'la git tamam mı?
Siktir git yarrağım.
Ya Emir iki
Guys,
Ata yanıma geldi.
tane C4 attılar ya.
adam vuramayanlar var Burant beyler, haberiniz olsun.
İki tane C4 lan, 2 2. İkisinden de kaçtım ben.
Aley aley aley.
Bizim bot çok iyiymiş.
Muhammed bir şey söyleyeceğim. Bir dinle beni.
Ha, eğlendim. Ha, eğlendim.
Tufan yapıyor değil mi şamları? Tufan siktim belanı.
Oğlum ben yapmıyorum bak seni öldürürüm çocuk gelip buraya ha.
Tufan siktim belanı. O zaman.
Tufan niye tilt oldun ki ya?
Ya Tufan bari yalan söyleme kardeşim ya.
Allah Allah. Gelip vururum seni ha.
<laughs>
Ha bu ne?
Tufan yapıyor diyor bir de ya.
Tamam Tufan ya 2 dakika.
Yapmıyor mu?
Tufan at.
Salağa bak salağa, bot amına koyayım.
Emir sen bittin aga sen bittin.
<laughs>
Bot amına koyayım. Ölüşe bak yemin ederim ya.
Ama şimdi ben yapıyorum Emir.
Tamam. 2 dakika Discord butu atarım sana rolünü alıp.
Uf uf.
Hatta bekle.
Niye Bahadır'a atmadın az önce?
<laughs>
Niye Bahadır'a az önce atmadın Emir?
Bu arada Emrecan Ace var orada.
Emir Bahadır'a atmayıp bana atarsan atarım seni Discord'dan.
Ping atsana yarrağım Eko.
Ya geri zekalı. Bahadır'a zaten atamıyorum diyorsun. Sen atsaydın bir şey demezdim gidip. At
Temiz şu an.
Niye sen atamıyorsun?
Bahadır istiyorsan.
Salak mısın ya?
Ya amına koyayım bak. Tufan sus. Bak sus trip atma.
Özürüm mü var? Niye atamıyorsun?
Sus trip atma senin götünü sikerim bak çocuk.
Vallahi umurumda bile değil. Adam 1,5 dakika açtı. Ben de 1,5 dakika açacağım.
Ya sus, info ver yarrağım.
Onu rakip at.
10 dakikadır kameraya bakın, kim o?
Bu kim? Ya sizi ben amınıza koyayım ya.
Kim bakıyor abi 10 dakikadır kameraya ya? Kim bakıyor abi?
Harbi ya, geçmiş içime.
Bu ne oğlum, koştur koştur.
Bütün takım kameraya bakıyor amına koyayım.
Ya götünü sikeyim ya.
Bir tane infomuz yok ya.
Ya Bahadır senin de.
Şunun götüne yumruk at. Adam site'da.
Ata çok iyi bekliyor.
Ben gene baitler atıldı mı?
Oh my god. Sağda. Ya sen yapacağım fake koronayı sikeyim senin.
Aa hile. Abi silahla sıkıyorum, ne fake koruması, ne
Orospu
Şurada fake
alaka?
çocuğu ya.
korona diyen var ya.
He bu mu?
Şurada fake korona diyen var ya.
Tufan adam çıkıp bir de beni vurdu ya.
Orospu çocuğu fake korona.
Tufan görüyor musun Tufan?
Arının gate'ine vur bari. Pompalıyla vur ama.
Öleceksin öleceksin.
Aha geldi geldi.
Al işte.
Ananın amı, ananın amı, ananın amı. Bir HP'si var, öldü.
Aldık lan roundu.
Çıkır al, aşağı atla. Ara amına kodum.
Ha, adam gelmedi ama.
Atladım.
Güzel.
Savunmaya geçtik, kazandık hemen bak.
Ben saymam. Ben
Görüyorsunuz.
Aynen son belki kazandık hemen o sırada çektiklerimiz.
saymam. Spam kill atan kazanır. Mesai başlasın.
Tamam.
Bu arada Tufan geldi bot gibi öldü gitti amına koyayım.
Ya şaşırtmıyor ya.
Ping atıyorum adam şurada diye amına koyayım.
Ne diyorsun yani şimdi sen Tufan'a bot mu demek istiyorsun?
Adama shift'le pikliyor. Adama böyle shift'le böyle koşuyor amına koyayım.
Şifle koşuyor.
Adama doğru böyle ping'e doğru böyle koşuyor. Böyle. Adamın direkt ping'in üzerinde amına koyayım. Üzerine düştü neredeyse adamın amına koyayım.
Şarkı açmakla meşguldüm. Ne yapabilirim?
Aynen şarkı açmakla meşgulmüş.
Ha, okey. Şarkı mı açsam intihar mı etsem Tufan Greatsit.
Aynen. O sırada Bahadır. Tuvalete mi gitsem, yatsam mı, yemek mi yesem?
<laughs> Yemek yiyorsun.
Zaten üçünü birden yapınca zaman direkt şey bitiyor, gün bitiyor.
Yalan söylüyor.
Adam koyun gibi yaşıyor ya şaka maka.
Amına koyayım.
Ata.
Buyur Emir.
Oğlum şöyle var ya, şöyle efsane vurasım var bak. Aa!
Vurmazsan adam değilsin bro. Evet, Daki Duvun da vurmuyor. Çok iyi.
Koydum yarram. Tatava yapma. İşte böyle sikerler.
Bir de rakip sonuncuyu vurdu gidiyor şimdi. Daki ayrı bir troll makinesi şu an.
Adam girmiş gibi sanki hani alarm çalıyor, duyuyor musun?
Senin ananı sikeyim. Ata ne güzel bir bait'tir bu lan. Lan hayatımda böyle bait yemedim ben amına koyayım ya.
Oğlum kendin öldün. Kendin öldün. Boşlatma, trolleme, kendin öldün.
Abi şuraya bakıyor Ata güya ha. Ata güya biz.
Adam içeride sus ananı sikerim.
Oğlum Ata çok iyi ya.
Konuşun lan, lan
Ata çok
Ne oluyor ya?
konuşun lan.
iyi ya. Ata benim beklesen intihar mı etsen ya
Oğlum.
Emir tatava yapma yalamışsın amına koyayım.
gerçekten.
Ya onu bunu siktir et boşver.
Abi bak şuraya dikkat et.
Atanın yanına giden otomatik ölüyor.
Şuradan geliyorlar, şuraya dikkat et.
Oğlum hakikaten Ata'nın yanındayım. Ata içeri bakıyor diye geldi.
Buraya dikkat et, buradan da geliyorlar.
Ne yapayım oğlum, adam her tarafından geliyor işte amına.
Bak bir şura var, bir bura var. Ayırt edebilirsen.
<laughs>
Şuradan geliyorlar, buradan geliyorlar.
Şuraya buraya.
Bahadır'ın kamera kullanımı işte.
Ya yanıma bot verseler atadan fazla işe yarar ya.
Max. Emir en aşağıdasın. Yalıyorsun.
Oo.
Emir en aşağıdasın Emir.
Oo, racon yedik.
Söylemeyeyim.
Ata bu maç yanıma gelme direkt, tamam mı?
Abi bak bende bir lanet var. Ben çok şanslıyım. Yanıma gelen şanssız oluyor direkt.
Ha, şanssız oluyor.
Ata işte dünyaya böyle eziyet etme dostum.
Yalayacağım birazdan.
Tufan o bu arada, şu anda bunu açacağım Tufan.
Ha Tufan?
Oğlum az önce o da açıyordu. O da açtığı için açtı.
Aha. Evet. Değiştirin Tufan. Şu an açan gidiyor direkt.
Tamam okey, bana fark etmez. Ama eğer o açtığı anda göndermezsen ben seni gönderirim Emir.
Of nereye?
Sen beni gönderirsen sen var öyle bir gidersin ki.
Oo, raconlar
Nereye?
Atanın yanına gidersin yani o derece.
kesiliyor. Patlatıyor ve katlıyor.
Herkes Emir'le racon kesiyor.
Adam açsın, sen de gönderme, ben seni gönderirim.
Oğlum ya.
Açım ben, evet açım ben Tufan var mı açan?
Jäger'da bir şey geldi aklıma Emircan. Amına koyayım spam camp atarken kafada siyah ya anlaşılmıyordu amına koyayım. Hiç onu hatırlıyor musun?
Esir duşum mu?
Yok buraya şu Jäger'ın kafası amına koyayım. Ben de kozmetik var diye yaşamıyorum da.
Gel amını alayım sabaha kadar. Gel amını alayım.
Evet değil o. Gel amına yalayım. Gel amına yalayım. Sabaha kadar.
Ata yanıma gelme mümkünse gelirsen sen de ölürsün.
Ata ya, Tufan yanına gitme mümkünse
Kafama sıkacaksın yani.
Yo.
beraber intihar edersiniz.
<laughs>
Yalnız havalı olur. Çifte intihar falan.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Aynen ya amına koyayım, devam.
<laughs> Kastamonu ayı arıyorum da.
Düşünsene Ata Tufan Stardew Valley amına koyayım. Ata Tufan Stardew Valley bir teki mağarada delikten aşağı atlayıp intihar ediyor.
Açmayacağım ya.
Teki kendini tarlada asıyor amına koyayım.
<laughs> Bunlar nasıl fantezi?
Yalnız tarlada atmak bayağı havalıcıymış bu arada.
Ama onun yerine Ducky ile oyna bence. Ducky ile oynamak daha zevkli.
Vergi mi yiyor?
Ya bunlar Daki'yle bir kavga ediyorlar, görmen lazım.
Aynen kavgamız.
Kavgam çok iyi kitap. Emir'in favorisi.
Evimden bir şey mi çaldın? Yo.
<laughs> Sen evden net bir şey çaldın. Oyunu bir daha oynamayacağız. Tamam.
Gayet medeni.
Hani bak tahılları sulamadım diye ban yemedim. Eşya aldım diye ban yedim.
Eşyaları almış mıydın peki Tufan gerçekten?
Tufan. Tufan o zaman bir yerde şöyle deneyelim. Bir yerde şu an babanın yerinde çalışıyorsun ya. Babanın sattığı her şeyi çal kanka. Ama hiçbir şey de koyma yerine.
Aga bak çok sert.
Tamam mı? Bir dene bakalım. Baban ne tepki verecek merak etme.
Buradalar.
Babam hiçbir şey demez.
Burada, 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 burada.
Burada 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 burada.
Nice aim bro.
Nice aim bro.
Emir bak bir oyunda da sana sövmediler, övdüler.
Sövmedim. Adam beni tebrik etti. Amına kodum. Götünü yala git kendi götünü.
Oğlum dedim ki bir oyunda da sövmediler diyor.
Oy oy oy.
Kendi götünü
Sus. Şimdi
Ben
ala.
sus bak bundan sonra
sustum. Ben sustum.
Sus kendi götünü ala kanka.
sus ve şimdi ağla.
Ben sustum Ata.
Susacaksın kanka.
Ata ben sustum.
Çok ağırdı.
Kanka sus kanka.
Çok ağır.
Uy yanılmışım. Tamamdır, sıkıntı yok.
Sus kendi götünü yala.
Şimdi bitirebiliriz. Oyun bozanlıktan, pardon, rahatsız edici sohbetten hemen.
Oha oha.
Emir.
Emir adama sihirli kelimeleri söylesene.
<laughs> Abi söyleyemem. Discord mu çağırsam?
<laughs>
Gerisini biliyorsun bak Emir.
Tufan'ın tablosuna tıkla ki.
Evet, troll.
Çok iyi.
Trole bak. Trole bak.
Yanlışlıkla vurdum ya brother. İzle bak Emircan da tüh göremiyorsun.
Yanlışlıkla mı?
Dar diye Ata'ya bak nasıl tar.
Ah lan.
<laughs> Ceset geçmiş.
Koydum.
Ne olmuş Bahadır'a?
Bahadır, sen şeyi okudun mu Naruto'yu?
Sen şey fake misin?
Pardon, Naruto Shippuden'i okudun mu bro?
Yok buraya.
Şık bu dedi.
Çok iyi.
Aynen.
Çok iyi.
Naruto izliyorum. Çok çok çocukça geliyor. Kavgama geçiyorum sonra.
Oh. Sigma male. Sigma male grindset.
Islandı şu an Emir.
Evet, sonra bir de Atay'da vuruyor. Bayağı ıslandım şu an.
Ya Emir yüzünden yerimi buldular ya. Adamlar korktu
Üzgünüm Tufan.
Ah be abi.
kaçtı ya.
Üzgünüm Tufan.
Üzgün değilim Emir ben. Ne yapacağız şimdi?
Sus!
Bir tur sikeceğim seni o zaman.
Ben söyleyeceğim.
Tufan.
Kırdılar Emir burayı.
Info info team.
Tufan benim ekmek tekneme saldırıyor.
Bende hiç info yok. Benim tarafta hiç info yok.
Ne kadar zor lan. Bilis onunu sikeyim ya.
Nerede oğlum adam amına koyayım?
Ya onunu sikeyim Bilis. Oha. Azdım amına koyayım.
Çok iyi takım çalışması.
Sağdan
Lan Bilis geliyor, Bilis geliyor.
Blitz gelmiş.
oyuncu gelmiş.
Oğlum Bilis ne kadar yetenekli bak ananı sikeyim.
Tam bait gelmiş.
Interrogation atsana
Oo.
Ya
gerizekalı Rhino.
Interrogation atsana aptal.
Oğlum
zaman mı var?
Emir var ya bak.
Bilis çok zor.
Gittiğim her yere bütün her
Ha rakip.
Oo.
şeyi bozdu ya.
Ata trollüyor beyler.
Kanka rakip Bilis bizim Bilis. Ayıp edersin.
Çok iyi geliyorsunuz lan, aşağıya seçin lan, aşağıyı seçin
Hayır Emir.
Ayıp edersin.
lan,
Ya of.
Ayıp edersin Tufan.
aşağıyı seçin.
Sovyet kardeşliği.
Lan ibneler aşağı seçin.
Hayır.
Seçin
Sizin ben
Lütfen.
lan, lan aşağı seçin lan.
Olmaz dostum.
Tufan info versene amcık.
Bu kim o? Ay amına koyayım.
Wow.
Ha bugün var ya. Ne?
Bugün çok fazla yanlışlık var yalnız.
Hayır daha değiliz. Biz indirimdeyiz.
Atlıyorum sadece pırrrr diye tarıyor beni amına koyayım böyle. 30 mermi boşaltıyor kafama.
Kafanda tak çıkmadı tak amına koyayım. Bok gibi oyun ne yapayım. Ha, orayı kır direkt at hemen oraya. At gibi at amına koyayım. Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Niye? Ha, o kadar mı
Açıyorum.
Ey korona sana ne amına kodum, siktir git yaklaşma öleceğiz şimdi.
Çık Emircan buraya şimdi sen.
Çıkacağım çıkacağım, analarını sikeceğim oradan onların.
Ben de buraya böyle köpekleme oturuyorum amına koyayım.
Köpekleme sikerim ben hardcore.
Sikeyim şuradan bakın artık. Bakın artık şuradan.
Bakıyorum. Düştüm.
Dibinde dibinde.
Bir daha bakıyorum.
Burada burada burada. Mal.
Info versene, pinglesene adamı burada diyor.
Pingledim. Burada.
<laughs>
Bahadır. Gerçekte şunu görsen ne yaparsın peki?
Bir daha görecek miyim derim.
Azar.
Sen şimdi
Arkasına bak.
Tufan değiş, Tufan değiş, Tufan değiş, Tufan değiş.
Niye? Yo.
Kata çık bombalıyor.
Oğlum sikeyim.
Üst katı yok Emir buranın.
Motor deliklere bak.
Nasıl yok?
Her birine bir tane değil mi?
Hayır yok Emir.
Yanlış yerden başlamışsın Tufan sen yine amına koyayım ya.
Yo ben buradan.
Tufan bir kere de doğru yerden başla be kardeşim ya.
Tufan buradan gireceğiz be amına koyayım ya.
Harbi Tufan bir kere de doğru yerden başla.
Nereye geliyorsun?
Interrogation yiyorum, burada adam var. Bekle vur şunu yarram ha.
Emir gel Emir. Emir.
Kaldırma ama değil mi orospu evladı?
Geliyorum Tufan.
Geliyor.
Flash var amına koyayım burada bu nasıl? <laughs>
Hadi Emir burayı açacağız.
Çekil
Koş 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 Emir koş. Emir dur.
Info info.
Ya orospu çocuğu Bahadır.
Nice.
Ya amına koyayım orada bak nasıl vuruyorum onu. Bak bak nasıl taktikler yapıyorum.
<laughs> Adamların tip oynayışlara bak.
Bu arada Emir var ya 2,5 dakika Ducky ile uğraştı.
Dolar ya.
Hani adamı kaldırmayı bırak 2,5 dakikada doğurursun zaten Ducky'yi direkt.
Daki'yi kaldırdım. Kaldırmayı bıraktım yukarı gittim. Clash'i gördüm kaçtım Daki'yi kurtardım. Ben Pink'ten bir şey görmüyorum amına koyayım. Ne yapıyorum benziyorum.
360 dönüyor oğlum da. Oha Emir ters döndü.
Orospu çocuğu ha siktim seni. Haha fatfobik.
McCree mi?
Emir abime bak.
Tak.
Drone'un önünde adam vuruyor ya. Racon.
Sonra bir de organik ketçap.
<laughs> Sıçtın sen de ya.
Organik ketçap kardeşim.
Let's go Ash Ash Ash. Let's go bro.
Türk lan bu.
Mustafa.
<laughs>
Türk amına koyayım.
Mustafa. <laughs> Oh.
Mustafa Mustafa.
Oğlum sen de geceden böyle değişik değişik tipler geliyor amına koyayım. Adam chatte Mustafa, Mustafa, Furkan yapıyor amına. Arkanda arkanda sağ amına koyayım sağ ha. Bak kapı la kapı ay amına koyayım ha.
Lan yarram 2 saattir oraya bakıyorum. Niye şaşırttırıyorsun beni? İlk de oraya baktım oğlum.
Bu arada bayağı headshot.
İyi günler abicim.
Headshot oğlum.
Beyler elinize sağlık.
Aman Orospu.
Elinize sağlık.
Orospu.
Allah'a emanet. Kaşar.
Kaşar diyor bir de. Biraz takımın killer aşırı iyi değil mi bizim?
Hayır. 11, 3, 1, 1, 1. Burada bir mesaj var, sen bilmiyorsun.
Yani. Hemen göstereyim onu.
Osurma. Osurma. <laughs> Hayır ya. Lan nasıl da anladım. Oha, gizli giriş mi bu? Onunu satayım. Nesin lan sen öyle? Bu sesin amacı neydi?
Nasıl benden Fiddlesticks olur mu?
Sanat mı? Aynısı.
Yarın bir gün ses ödeme yaparsam diye işte amına koyayım.
Öldüler.
Aynen bak dedim.
<laughs> Aim Lab'ın faydaları.
Mallar amına koyayım. Bu mu aim lan?
Adamın omuzu... Evet, Aim Lab bak. He, kaç kilim var sadece? 10 kilin. Benim 6.
Nice job.
Ay sizin.
İnfilak edeceğim. Mala bak. Mala bak. Fuse'a bak amına koyayım, rastgele no scope headshot atmış. Taşak mı geçiyor amına koyayım? Oyuncu amına koyayım, yamulmuş herif.
<laughs> Adama omuz attı resmen. Ananı satayım.
Baba oynayacak abi, Montaigne'in anlayacağın neyi kastettiğimi. Amına oğlu ya. Böyle oynuyor ya. Çatıda mesela, tamam mı? Çatıda herif çatıda da shield'ır. Amına soktum. Patlıyoruz Clash. Amına koydum, ölmedi bir de.
Lan ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm? La vur şunu, vur.
Senin anneni sikerim orospu çocuğu.
Vur şunu. Vur şunu, öleceksin anasını elektrikten. La vur şunu. <laughs>
Oğlum siktimin hero'su ölmüyor amına koyayım.
Boşluğa sıkıyorsun salak gibi.
Veriyorum pompalıyı amına koyayım.
Salak gibi boşluğa sıkıyorsun.
Hı. Veriyorum pompalıyı ağzına ağzına amına koyayım. Bana mısın demiyor. Boşluğa sıkıyorsun, boşluğa sıkıyorsun. Ananı sikeyim, orospu çocuğu.
Arkadaşlar, Türk Milli Marşı çalıyor, lütfen bir dakika susun. Hazır ola geçsene kelini.
Davet attın sadece gözüküyor.
Emir, üçümüz de buradayız.
Davet attım, davet gözükmüyor diyorum.
Aa, Emir ve aşağılık kompleksi Emir'in. Arkadaşlar Emir'e katılıyoruz.
Emir Emir'in ne?
Çocuk aptal. Gerçekten aptal. Bak burada çil çil oyun oynayacağız dedik bir kere.
Aşağılık kompleksi ne alaka ya? O nereden çıktı anasını?
Ya şizofrenik gerizekalı.
Ya
Katılamıyorum dedi. <laughs>
Amına kodum yeni kelime öğrenmiş bugün.
bu mu çil halim? Bu mu çil halim hani?
Konuşuyor. Aptal aptal konuşuyor da oyuna giremedik daha ya.
Emir fark etti mi? Tufan yeni kelime öğrenmiş. Aşağılık kompleksi.
Evet. Çok yeni kelime kullanmış ya, kullanıyor amına koyayım.
Bahadır'dan duymuş. <laughs> Bahadır'dan öğrenmiş reis.
Ya ben bu çocuğun bu triplerini döveceğim ya. <laughs>
Tripleri döveceğim de.
<laughs> Tripleri mi döveceksin? Hemen girme kardeş.
Sonra hesabı maille gidiyor. Kod mod yollamıyorlar falan.
Bir yavaş gir ya. Adam girdi, adam girdi.
Saçma sapan iş.
Tamam.
Vurdum bile. Caveira da gelecek şimdi. Bombalı ya Erkan.
Aga bir dakika, ben direkt bombalayayım mı?
Bombalı bombalı gelecek.
Ha bak, adamın yeri ortaya çıktı. Dur.
Ya ne oluyor?
O ne oğlum, ne oluyor mu?
Tank Ramsey.
Ne yapıyorsunuz anasını? <laughs> Ne oldu lan orada?
Ya Tufan niye öldü? Altta bir yok değil mi bizden? Tamam.
Ya oraya rem atıyorum, tank atıyorum, tankın önüne geçiyor Emir.
Tufan sen misin o? Aptal çocuk. Ya bak.
O mu?
Tankın önüne geçiyorsun, ölüyorsun.
İnsan nasıl bu kadar salak bir amına koyduğum kadar mal olabilir? Bak çift çift sabahtan bir oyun oynuyoruz ve yarra kafası. Nasıl bu kadar kötü tank sürebiliyorsun?
Lan oğlum tankın önüne geçen sensin. Ben sürmüyorum tank.
Ya kafanı sikeyim. Tank öldüm amına koyayım ya. Ve 5 saat sabahtan beri oyun oynuyorum.
Lan önüne geçtiğin için öldün.
Sabahtan beri oyun oynuyorum. Bu kadar sinirlenmedim amına koyayım. Bir aptal seni ya.
Ay sokayım arka.
Tankın önüne geçtin öldüm. Bak senin yüzünden.
Arkadaşım amına koyayım.
Senin yüzünden.
Tufan.
Oğlum ben de diyorum ne oluyor? Bir şeyler dönüyor orada.
O hata yapılır mı be?
Aptal amına koyayım arkamdan tank sürüyor.
Harbi ya.
Emir eksi puan yedim senin yüzünden.
Ya amına koyayım bana tank sürüyorsun üstüme amına koyayım ya. Kafam dağıldı benim.
Tankın önüne geçen sensin.
Tankın önüne geçen ben miyim? Senin kafana şimdi sikeceğim ve diyeceğim ki önüme geçmeseydin.
Evet. Emir senin yüzünden var ya.
Tufan amına çaktım.
Senin yüzünden Emir.
Bak suçlusun gülüyorum bu yüzden amına koydum seni.
Emir ben gülünce ben daha da mı suçlu oluyorum yoksa?
Sen malsın sen geç kendini.
Tankın önüne geçiyor, suçlu olan gene benim tankı sürdüğüm için. Bak
Öylesin,
Ha öyle miymiş?
tankı ben sürüyorum.
öylesin.
O öyle miymiş?
Tankı ben sürüyorum.
Öyle miymiş? Öyle miymiş Tufan?
Yani bunun direksiyonu var, ben sürüyorum.
Tufan öyle miymiş?
Emir Tufan sana öyle bir çakmış ki tankıyla. Hani Tufan...
Bu nasıl bir yalan bak ata ya.
Sus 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 bir sus. Emir Tufan öyle bir yapıştırmış ki tankı sana. Başkalarını izliyorum bir şey yok. Seni izliyorum yukarıda tank işareti gözüküyor sende. Oğlum ben gördüğümü söylüyorum Tufan.
Ben ram atıyorum. Emir ramın önüne doğru koşuyor. Beni de ez.
Ha öyle miymiş?
Beni de ez.
Öyle miymiş ya?
<laughs> Tufan,
Aynen.
Ya hayır. Ya çarpması sorun değil, çarpıyor ya.
Tufan götünü sokmuş tankı.
Hem hasar vuruyor hem beni sürüklüyor, bir şeyler oluyor. Dedim ne oluyor?
Oğlum ben mi yapıyorum? Ben mi tankı sürüyorum abi? Allah Allah, önüne geçen sensin.
Ya evet tankı sen sürüyorsun.
Suçlu olan benim ya.
Ha öyle miymiş Tufan?
Gerizekalı mısın? Nesin ya?
Tufan öyle miymiş?
<laughs> Öyle mi?
Ata da burada senin şeyini yapıyor. O 2,5 dakikada inandım lan adama.
2,5 dakikada iyi. Haklı oğlum. Sana mı inanayım?
Ben seninle bak 3 saattir Hoi 4 oynuyorum. Sen bana inanmıyorsun.
Evet saattir oynuyorum.
Şurada 1,5 dakikada adam sana yalan söyledi, inandın.
<laughs> 3 saat Hoi 4 oynuyorum ne amına koyayım ya.
<laughs> Ne alaka oğlum harbiden? Ya Tufan gerçeği söylüyorum. Yalan mı söylüyorum senin gibi ne?
Ya he aynen ata, aynen ata ya.
Bak hani Hoi 4 çok iyi. Senin götünü taşıyorum Hoi 4'te Tufan. Sonra beni gidip incelemede suçluyorsun beni.
Harbiden ya bak adam götünü taşıyormuş Tufan.
Aynen öyle. Aynen öyle Emir.
Sonra gidiyoruz incelemeye, yanımda bir tane adam var. Alman oynuyor hep amına koyayım. Beni trollüyor. Gidip bana dalıyor falan yazmış.
Evet. Evet.
Sana kaç kere daldım Tufan?
3.
Siktir git amına koyayım. Bir kere yaptım.
Birinde Portekiz'de yaptın.
O da Roma istiyordum.
Birinde Portekiz'de yaptın. Birinde Fransa'yla yaptın.